Şartlarda alır da.
Kampanyada yapabilir.
Ne adam hakem ne yaptı gördün mü?
Niye öyle yaptı? Servis mi değiştirdi? Bir şey oldu.
2-2 zannetti. Ya hakemin şeyi kaçtı, ayarı kaçtı.
Pardon ya. Ayardan ziyade bunlar
Tecrübesiz ya. Dün çocuk
Sen Giresun'dan hakem çağırma. Böyle olursun işte.
Oo. Şöyle söyleyeyim, bunlar oynamamış.
Baş hakem aslında bilgisayar.
He.
Tokatlı. İyi biliyor mesela.
bir anda 65 56 tane sporcu 4 kategori müsabaka yaptı. Bir tane Tokyo'muz vardı 120.
He.
Her şeyiyle ben uğraştım.
Direkt sen hiç işseydin ne yapsın ya? Ben 15
Sıkıntı yok. Onda problem yok.
Dün mesela şurada bayanlarla maçımız var.
Herkes yapmak istemiyor.
Şey diyor, top girdi. Hakem diyor
Poyraz Doygar. Her sette yanlış değişiyorlar. Çiftli maç yapar da bir şey demedi. Oynasınlar hocam dedi. Sürekli şey mi düzelteceğiz biz orada? Servis.
maç yapayım. Özkan Çimen de işte orada federasyon başkanı.
Ben babacığım.
İzliyor bizi. Dedim ki
Ben sabah erken maç vardı. Diğer kombolarım onlara getirdim.
bunu takip edelim. Dedim zorlayalım mı? Zorla dedim. Dedim ki Orhan dedim. 21 servisin girmiştik gününde ben.
KBS'den bir raket aldım. Haldun aradı beni. Kim yapmıştık dedi Antalya'da.
Hı.
Heves dedim edemedim. Göndereyim.
Evet.
Top sekmiyor raketle.
Hmm.
kaç liradan?
700 liradan aldık.
Fiyatı uygun mu? Raket iş yapmıyorsa ne ya?
Bir de İTTF onayı yok lastiğin, TMTF onayı var. Üzerine TMTF yazıyor.
Oo.
Tabii.
Niye Mercedes.com'da var hazır raketler. Çok güzel raketler var mesela.
Evet. Ben yine Loki'den 700 liraya bir combo yaptım. Güzel. Toplu aldım. Onu da onlardan vereyim.
700 lira mı?
Oo.
Benim Backhand'i çok iyi için de forehand'den de aşırı kaçırıyor ya. Çift.
Bu çocuk nerede yaşıyor?
Hangisi?
Şeyin.
Çorum'da ne?
Mavi renkli.
Çorum'da.
Esto.
İkisi de Çorum'da.
Nerede yaşıyor?
Çorum.
İkamet yeri. Bence.
Hmm. Şu arkadakiler var. Ahmet'le Vedat.
Ama bak sana bir şey diyeyim mi? Bu seviyedeki oyuncular bırakma. Yani daha sıkı çalışırlarsa geçebilirler.
Şeyler çok iyi ya, şu Sinop'un ikilisi.
Hmm.
Eymen o çocuk bak Türkiye'de ender çocuk.
Ama birisi geçen bir şey dedi. Ben dedi küçükken dedi Eymen gibiydim dedi.
Hmm.
Boyum uzayınca dedi kaybettim şeyimi dedi.
O zaman sen de bir ilaç kullanmaması lazım.
Boyum çok uzadı dedi.
<laughs> O zaman ilaç kullanmaması
Yok.
Giresun'un ne kadar yani?
Giresun'a gittim mi? Giresun'da kaldım ya ben.
Biliyorum Giresun'da kaldım sen.
lazım.
Çocuğu biz otobüse atarız. Buradan.
Hmm.
<laughs>
Saat 5.30'da en geç araba var ya.
Sen nasıl kalacak? Sen günlük harcırağın belli de.
Yemek veriyor sana, 600 lira veriyor gidersin. Sen bilmiyorsun nasıl alacak?
Ya 600 lira falan her şey içinde 600 lira.
Yol param veriyor. He.
Tüm harcırağın 600 lira işte. Bir de yok.
O yüzden hoca arabayla geliyor. Yoksa kurtarmıyor.
Ya yok vallahi kurtarmazdan da değil. Ben cebimden de gitse de ben otobüse
Taksi ya
Doğru da ya doğru.
ben ya uçakla gideceğim ya kendi arabamla da haftada geç.
en temizi o.
Ne izlemiyorlar? Ya da hızlı tren Sivas'tan gidiyorum bazen Ankara İstanbul'a.
Ya öyle güzel.
Ben gelecekler bunlar çıktı.
He canım.
Hacı Osman'ı mı oynattı şu çocuğun ismi?
3.
Avrupa'ya da gitti, kamplara da gitti.
Ha, o geçen sene
En
İşte Ferdi
da oynamıyor da Ferdiler'de.
minikti geçen sene.
Sebahattin Hoca'yı bir arayalım. Dolmuşu getirebiliyor mu bakayım?
<laughs> Onu da yedik değil mi? Benim gibi.
Var mı eksik? Tamam. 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 Var sende çocukların zaten.
Armut gibi topu.
Tamam. Hadi görüşürüz. Sağ olun.
<laughs> Ben de o iş yaparım. 7 kişi benim arabada. <laughs> Ha iş görüyorsa işte adam tabii oradan
İş antrenman yapıyordu son bir yıldır daha gelmiyor.
çubuktu. <laughs> Kardeşi gelin değil mi hoca hoca?
O geliyor onu bırak.
Nasıl yaklaşsa da tutulamıyor.
Efendim. Günaydın Barış abi. İyidir. Salondayız. Sen nasılsın?
Oo.
İyi güzel.
Lan bir tane olmaz ya vallahi.
Ya sen ya hücum olur. Bir topa girişi var oraya yarım saatte geldi ya.
Şuna harika.
Değil mi? Yan falso versen ne yapacaksın burada çocuk? Yine kesecek. Yükseliyor top. Sen de gireceksin.
Oryantal'dan kaçırır beklenti. Şurada bunlar için var ya. İyi ya. Sen de Galatasaray yensin de şu öyle kendinden geçiyor.
Ya baksana.
Böyle
Ve
Oo!
iki seferde de bunu yapıyor. Ben de beğenen böyle oynasın diyor.
ama hocam sen şimdi dünya klasmanındaki maçları izliyorsun.
Bak hele bak. Of.
Ne adamlar var. Bir daha.
Oldu. 2-2 olsa son set tam gövdeye götürür Mustafa.
Oldu bile daha.
Evet.
Sıfırdayken falan ne oldu? Ne oldu maç? Sıfırdayken.
Evet. Geçen çok temiz. Şöyle döndüğünde değil mi?
Evet. Top tutmaya başladı. Daha bir şey antrenman maçı gibi oynuyor şu anda.
Evet. Oo. Geçen Yiğit alıyor sayılarını. Çok. Ha, yok. Bazen Fransızlar çok kötü yapıyor ya Yiğit. O da kentte nasıl başladı değil mi?
Nasıl bir tahta alayım? Ben sana lastikleri var. Yani şeyleri ne? Yok ya. Sıfır atak bizim bir öğretmen arkadaşı var. Loki'den al. Loki'nin tahtaları güzel. Ve French takımı var. Bu mu?
Evet. Sıkı sayısı yok.
Şu bak şuradan seç.
Allah.
Olay tamamen değişiyor işte bak. Masa tenisinde bir şey görmek çok zor. Çocuk ne kadar rahat oynadık, nazarladık çocuğu ya. Yanda ne oldu gördün mü?
Hmm.
Şu çocukla maç yapmak istiyorum ya. Aşnaz'la. Nasıl yenemiyorsunuz ya? Elman'ı yendi, Onur'u yendi.
Şu mu?
Geçen Arda'yı yenmiştik de. Ha bu kısa boylu çocuk.
Şu mu?
Allah'ını seversen.
Bunu yeniyordu, ben bir iki maçta izledim.
Arda'yı da mı yendi bu? Arda'yı yenmiş. Tipi de Türk değil ya. Garip bir insan ya.
Müslüm Baba.
Oo!
Selman'ı yendiğinde atak.